Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve yeni yılın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle yeni yılımız kutlu olsun. Bu yıl sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl geçirmeniz dileğiyle diyorum ve videomuza geçiyoruz.
Just a stranger.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Brawl Pass geldi. Hepiniz biliyorsunuzdur. Yani bunu anlatmama gerek yok. Gördüğünüz gibi yeni Brawl Pass'imiz, yeni karakterimiz Mandy ve özellikle en çok hoşuma giden karakter de şu 70. kademedeki karakter. Abi bu kostüm bana bir karakterin gene Brawl Pass 70. kademe kostümünü tanıdık geliyor. O hangi karakter? Şimdiden yorumlara yazın. Şu an durdurun, yorumlara yazın. Ve o karakteri de şu an söylüyorum. Çok benziyorlar. Neden ben de bilmiyorum. Herhalde tek benzeten benim. Bir saniye bulayım şimdi o karakteri. Neredeymiş o? Bekle. Heh, buldum. Nedense buna benziyor. Yani karakterin bir iyi hali var, bir kötü hali var. Bu da kötü Colette, ötekisi de Magma Mandy. Yani bilmiyorum, ikisi benziyor. Bu bilgiyle de ne yapıyorsanız yapın.
Senin kafanı
Arkadaşlar bu arada izlenmemiz düşmeye başladı. Lütfen bir sağda solda paylaşın videoyu, bir izlenmeye kazanalım yani, yakalayalım artık. Abone olmadan izleyen kullanıcılar çok var. %68 yani şimdi şu anda ekranda görüyorsunuzdur. %68 ve %32 abone olanlar da var. Yani azıcık abone olmayanlar olursa çok sevinirim yani. Gerçekten canınızı yerim yani, götünü. Neyse, çok lafı uzattım ben, iyice bayağı uzattım. Çok boş yaptım. Şuradan 169 taş vererek Brawl Pass'imizi de açalım. Gene elmasımız azaldı ama.
Aga be, aga be, aga be.
Evet, ilk kademe kostümümüz Jel Ayıcık Nita'yı da aldık. Rozet de verdi, çok güzel. Şu güç puanlarını alalım, lazım oluyor. Krediler falan, artık kutular da yok. Bir oyunun heyecanı falan bir kalmadı gibime geliyor ama tek bunu düşünen ben değilimdir. Yani bilmiyorum, böyle iyi mi oldu kötü mü oldu hala emin değilim ama bilmiyorum, ileriki zamanlarda göreceğiz. Evet, şimdi şu Nita'mızı deneyelim bu arada. O kadar kostümünü aldık. Şuradan jel ayıcık. Yani bunun ne önemi var? Yani güzel kostüm aslında. Ayıcığı çok beğendim ben. Ayıyı aşırı beğendim. Şimdi şöyle bir seç diyerek. <laughs> Animasyon da güzelmiş bu arada. Neyse hadi bakalım başlayalım. Bu herhalde renk değişiyor dedim. Evet, renk değiştiriyormuş bu. Her maç ayrı renk ve atış sesi çok güzel lan. Böyle jöle sesi veriyor. Böyle week week diye sesler veriyor. <laughs> Güzelmiş böyle, tatlıymış. Tatlı bir kostüm. Ama benim favori kostümüm Nyan Nita olduğu için, yani favori kostüm derken Nita'nın arasında favori kostüm olarak Nyan Nita'ysa. Şunları bir satmam yok mu? Hayır bak, sıkmayın lütfen. Lütfen, ben sadece ulti kasıyorum.
Evet. Ya sadece bir ulti kassam yeter. Amacım öyle kupa kasmak değil. Ah, öldür şimdi beni, gel öldür. Zaten denedik. Bekle, ayıcığımıza bakalım. Ayımıza bakmazsak olmaz. Uy, ayıcık da güzelmiş lan. Pembe pembe. Güzelmiş bu arada, pembe pembe. Neyse satalım artık şu arkadaşı. Bu çok kaşındı. Evet, Shelly bize kızdı bu arada. Artı 1 alsak yeterdi ya. Artı 4 alıyoruz şu anda. Abi amacım karakteri 750'ye çıkarmaktı. Yapma, yapma be. Ya senin ben... Ne? Oha! Oha! Ne oluyor şu an? Abi yanlışlıkla birinci olmayayım be. Allah belanızı ver. Oğlum yanlışlıkla birinci oldum. <laughs> Abi Nita şu an çok kupa alacak ama ya. Sezonda çok eksi yiyecek bu. Neyse sıkıntı yok, en azından kostümü denemiş olduk. Arkadaşlar bu arada kısacık duyuru, kulübümüze gelmek isteyenler gelebilir ve özellikle kalıcı olursa çok sevinirim ve kulüp ligi yapacak. Şu anda kulüp liginde bayağı kişi yapıyor, yani bir 18 kişi yapıyor. Geri kalanlar yapmıyor. Yani 30 kupa üstündeyseniz, yani maksimum 30 kupa, 30 kupanın üstündeyseniz gelebilirsiniz, yani sıkıntı yok. Bir kişilik de boş yer var şu an. Neyse arkadaşlar, şu anki hedefim 45.000 kupa. Şu artık düşen karakterleri toparlarsam, toparladıktan sonra, hatta düzelteyim lafı, toparladıktan sonra güzel bir 45.000'e kasacağım. Ondan sonra bir artık nasip olursa 50.000'e kasacağım. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar abone olmayan varsa cidden abone olursa çok sevinirim. Yani izlenmemiz de düştü artık, yani toparlamamız lazım azıcık. Siz de seviyorum arkadaşlar ve tekrardan yeni yılımız kutlu olsun diliyorum. Görüşürüz ve hoşça kalın. Bay bay.